Alper Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ömer Bey merhaba.
Merhaba.
Ve Melih Bey merhabalar.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bu yoğun fuar temponuzla bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz Alper Bey.
Evet, evet. Yaklaşık 25 yıldır.
Tabii yılların vermiş olduğu tecrübeniz var. Ben kısaca sizleri tanımak istiyorum. İzleyicilerimize de tanıtmak istiyorum. Buyurun.
Ben şöyle metal öğretmenliği mezunuyum. 25 yıldan beri de bu sektördeyim. 6 yıldan beri kendi işletmemiz var. 5000 metrekarede yaklaşık 60 kişiyle müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Harikasınız. Evet, üretim aşamasına geçeceğiz. Tabii ki çeşitliliğimiz ve kalitemiz çok önemli. Ben kısaca Alper Bey, sizi tanıdık. Ömer Bey ve Melih Bey'i de tanıtmak istiyorum izleyicilerimize. Buyurun.
Merhaba. Ömer Savaş. Pera
Siz de uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz değil mi Ömer Bey?
işin mutfağından geliyoruz. Öyle söylerim.
Yıllardır kendinizi geliştirdiniz, yetiştirdiniz.
Evet, 25 seneye yakın. 20 sene çalıştık mutfakta. Yaklaşık 6 senedir de kendi işletmemizin başındayız.
A'dan Z'ye üretimi bilmemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Bu işi yapabilmek için.
Yani işin çıraklığını yapmadan ustalığını yapamıyoruz. O yüzden biz mutfaktan geliyoruz.
Hem çıraklığını yaşadık diyorsunuz, kalfalığını, şimdi de ustalığını gerçekleştiriyorsunuz. Harikasınız. Melih Bey, sizi de kısaca tanıtalım.
Merhaba, ben Melih Bal. 2016'da Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi İmalat Mühendisliğinden mezun oldum. Alper ve Ömer Bey ile İnegöl'de bir firmada beraber çalıştık. 2020 yılında işten ayrıldım. 2021 yılında bu firmayı kurduk. İşte beraber bu firmayı el birliğiyle büyüttük. Şimdi buralara geldik. Sizle tanıştık. Güzel bir formasını diliyoruz.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkürler, hayırlı günler.